Sen kötü bir adamın oğlu olabilirsin. Ama unutma ki bu senin seçimin değildi. Senin hiçbir günahın yok. Yüzünü bir daha hiç görmeyecektik. Mecbur kalmasaydık o gün.
Saklambaç oynayalım abi.
Dur şimdi, zamanı mı?
Lütfen. Ne olur.
Bir kere oynayacağız ama.
Peki. Ve gol.
Sesini çıkarma. Yoksa nerede olduğunu anlarım.
Peki.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
4, 5, 7,
8,
8, 9.
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 20.
Sakın sesini çıkarma yoksa seni bulurum.
Nerede olduğunu biliyorum. Burası. Umut. Umut. Tamam, sen kazandın, hadi çık ortaya. Umut. Neredesin? Umut çık! Umut! Umut neredesin? Umut çık ortaya! Umut!
Canım oğlum. Biliyorum. Sen hep kendini suçladın. Ama senin hiçbir hatan yok. Ben hiçbir zaman suçlamadım seni. Ne olur sen de kendine yapma bunu artık.
Benim yüzümden oldu baba. Sahip çıkamadım Umut'a.
Ne yapabilirdin ki sen zaten? Ağlama. Olan olmuş artık.
Bakmadığımız yer kalmadı. Polisten de bir şey çıkmadı.
Metin, duyuyor musun? Bir şey yap. Bul oğlumuzu, bul Umut'u.
Delirdin mi kadın? Buradan nasıl bulayım?
Sen ne demek istediğimi çok iyi biliyorsun. Uğruna hapis yattığın Celal'i ara, o söylesin, o bulsun. Onun kolu uzunmuş. Susma, söyle Celal'e bulsun oğlumu.
Başlatma şimdi Celal'inden. Gözünüzü açsaydınız da sahip çıksaydınız çocuğa.
Baba ne olur bul kardeşimi.
Ağlama lan sen de karı gibi. Ne yapabilirim ki ben? Delirtmeye mi çalışıyorsunuz siz beni? Yok çocuk mocuk. Gidin başımdan. Defolun.
Allah'ından bul Metin. Ne ölüne ne ölüme. Hadi yavrum gidiyoruz. Gel oğlum. Gel yavrum. Bir haber mi var? Oğlumu bulabildiniz mi?
Hanımefendi, biz size bir şey göstermek için gelmiştik.
Nedir o?
Bu gömleği sahilde bulduk da. Sizin oğlunuza mı aitti acaba?
Kardeşin hep burada. İçeride. Onu hiçbir zaman kaybetmedik. Sen de şu üniformayı giyip mezun olduğunda ben iki oğlum birden görmüş olacağım. Tamam mı yavrum benim? Hı?